Baba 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 öğretir misin? Baba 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 gösterir misin? Baba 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 öğretir misin? Baba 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 gösterir misin?
Oğlum hadi sor bana, baban öğretir sana. Oğlum hadi sor bana, baban gösterir sana.
Bisiklete binmeyi öğretir misin bana? Başarınca ben baba gülümse ve alkışla.
Aferin.
Baba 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 öğretir misin? Baba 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 gösterir misin?
Oğlum hadi sor bana, baban öğretir sana. Oğlum hadi sor bana, baban gösterir sana.
Bağcık bağlamayı gösterir misin bana? Başarınca ben baba gülümse ve alkışla.
Harika.
Baba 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 öğretir misin? Baba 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 gösterir misin?
Oğlum hadi sor bana, baban öğretir sana. Oğlum hadi sor bana, baban gösterir sana.
Lütfen bu oyunu öğretir misin bana? Kazanınca ben baba gülümse ve alkışla.
Aferin.
Baba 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 öğretir misin? Baba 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 gösterir misin?
Oğlum hadi sor bana, baban öğretir sana. Oğlum hadi sor bana, baban gösterir sana.
Resmimi boyamayı öğretir misin bana? Bitirince ben baba gülümse ve alkışla.
<laughs> Aferin.
Baba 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 öğretir misin? Baba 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 gösterir misin?